Cümleten selamünaleyküm. Cesur Bıçak ve Dragon Murat'a hoş geldiniz. Kurban Bayramı yaklaştıkça bizim setlerimiz de hızlandı arkadaşlar. Özel yaptırdığım sürmene Versalisap bıçak seti bugün Bilecik'ten Tuncay Usta'ma hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş bıçak, bir masat, bir tesbih. Özel kutusunda mis kokusu ve yeşil seccade. Kendisine hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle çok güzel bir set aldı. Gerçekten uzun yıllar kullanacak. Şöyle tespih görüyor musunuz? Her rengi farklı renk. Kokusu şöyle bakın. Çok güzel bir koku, orijinal kutusunda bakın. <clears throat> Yeşil bir seccade. Bunlar da bizim Cesur Bıçak'ın hediyeleri. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Hayırlı olsun inşallah. Evet arkadaşlar, tüm dost ve müşterimizi bekleriz. Hayırlı olsun.